Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde motor ile otomobil çarpıştı. Yaşanılan kazada ise iki kişi yaralandı. Kaza Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesi Abide Tüneli çıkışında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre otomobil aniden yavaşladı. Seyir halinde olan motosiklet arkadan otomobile çarptı. Çarpmanın etkisiyle motosiklet üzerinde bulunan iki kişi yola savruldu. Kazayı gören diğer sürücüler duruma hemen sağlık ve polis ekiplerini bildirdi. Kısa süre içerisinde olay yerine gelen polis ekipleri çevrede güvenlik önlemi aldı. yüz on iki acil sağlık ekipleri ilk müdahalenin ardından yaralıları hastaneye kaldırdı. Kaza yapan araçlar daha sonra çekici yardımı ile bulundukları yerden kaldırıldı. Kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı.